Ya sokarım inine cinine, yürü ya. Nasıl başladık? Şimdi tabii benim gibi bu tarz şeylerle uğraşan insanlar var. Ama benimki biraz farklı. Nasıl farklı kardeşim? Şöyle anlatayım sana. Şimdi ben küçükken, tam hatırlamasam da 7 yaşımdayken falan bu tarz şeyleri görmeye başladım artık. Bir nevi ilk başta hissetmeye başladım. Odamda falan duruyorum. Evde tek başımayım. İçeriden sesler geliyor. İçeri doğru gidiyorum ama ses yok. Daha sonra oturduğum odadan sesler geliyor. Oraya gidiyorum. Ses sürekli yer değiştiriyor. Tabii bunlar çocukluk şeysi olabilir diyorlar. Fakat ilerleyen zamanlarda falan çok ciddi şeyler oldu. Yani böyle başladı. Yani böyle başladı, evet. Daha sonra işte dergahlar, eğitim falan filan. Hani hiç tanımadığım bir takipçimden koca büyük büyü kitabı falan geldi. Şimdi onlarla ilgileniyoruz. Tabii bana güvenip bu büyü kitabını verdi bana. Gizli ilimler diye. Şimdi onunla ilgileniyoruz. Bakalım.
Siz büyücü müsünüz yoksa hüddam mısınız?
Haşa. Ben ne büyücüyüm ne hüttamım. Tövbe. Ben ne büyücüyüm ne hüttamım. Ben o ikisi de değilim.
Nesiniz abi?
YouTuber. YouTuber'ım ben kardeşim.
Nasıl yani abi?
Bak şimdi bu tarz şeyleri çok inceleme. Bunlar derin şeyler. Korkarsın. Musallat olurlar. O yüzden çok sorgulama böyle. Okey. Şimdi işte biz böyle terk edilmiş anlaşmalı yerler oluyor. Burayı silersin değil mi? Biz terk edilmiş yerlere gidiyoruz. Oralarda çekimler yapıyoruz. Oradan sesler geliyor. Böyle aslında ki ama ne? Arada bir böyle bazı varlıklar falan gözüküyor. Yani o tarz yerlere gidip çekim yapıyoruz tabii. Öyle yani.
Abi tam yine anlamadık da biraz daha böyle açar mısınız?
Kardeşim ben daha nasıl açayım? İnli cinli bir yer var.
Tamam.
Tamam mı? Bak beni sinirden yaptığım işi boka çeviriyorsun benim. Aslında değil. Tamam mı? Ama biz oranın sahibiyle anlaşıp...
Evet.
Anladın mı?
Evet anladım.
Bak bunları yayınlama. Az konuşuyoruz. Ekip gidiyoruz. Seni musallat ederim lan. Anladın mı lan?
Evet abi.
Mü yapıştırırım ha, duydun mu beni?
Evet abi.
Oraya gidiyoruz ekipçe. Plan yapıyoruz. Akşamına çekim varmış gibi gidiyoruz. Bu.
Evet.
Bu.
Her şey plan.
Şimdi diğer gelelim yayınlayacağın kısmı. Kardeşim işte biz inni cinli yerlere gidiyoruz. Gerçekten çok tehlikeli. Ağır tehlikeli ama hiç öyle şey olmayan. İşte bu tarz böyle ciddi cinlerin böyle bulunduğu yerlere gidiyoruz. Cühenna kabilesi olsun. Allah şükürler olsun sağ salim çıkıyoruz. İzlenmemiz de iyi, güzel. Çok şükür. Helal para.
Sizin meslektaşlarınız da hani biliyorlar.
Hepsi yalan. Yalan.
Yani amacımız çalmak çırpmak değil tarzında edilen laflar falan, onlar gerekli mi yoksa ne diyorsunuz?
Hı hı. Tabii ki de gerekli. Bir bizimki doğru, hepsi yalan.
Yani şey,
Yalan. Onu söylerken bile bir sesin metodu var.
tabii,
Yani tabii, tabii. O metodu söylemezsen hani çok sıkıntı.
evet.
Anladın mı? Selamun aleyküm. Bak. Duydun mu? Tık. Ses geldi bak.
Evet.
Biri mi var lan kapıda? Ben böyle bir şey yaşamadım. O kadar video çektim. Dur lan. Bismillah, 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 bismillah. Kur'an falan var mı lan evde? Koyak bir yer oğlum. Kapı çal. Nasıl suresi okuyacağım?
Abi
Binada tek başımıza. Nasıl suresi oku? Kimse yok burada.
Rabbim Nas Melek Nas abi
Nasıl oku lan? Nasıl oku? Ben bilmiyorum. Nasıl oku? Allah belanızı versin be. Tüh. Kaç yaşında adamsın? Bilmiyor musun Nas suresini?
22 abi.
Bilmiyor musun Nas suresini?
Biliyorum abi.
Okuyamadın. Sor ya sor.
Bir büyüyü bozarken nasıl bozmalıyız? Yani bu gerekli siteler de var. Ama biz sizden duymak istiyoruz. Yani ne yapmamız gerekiyor tam olarak?
Şimdi bir büyüyü bozarken ne yapmamız gerek tam olarak?
Evet.
Şimdi büyüden büyüye fark ediyor. Şimdi ak büyü var, kara büyü var, kırmızı büyü var, turkuaz var, aslan ağzı var, fuşya var, yeşil var, manolya var.
Evet. Var da var diyorsunuz yani.
Aynen öyle, var da var. Yani değişiyor. Şimdi sen dersin ki bana hani aslan ağzı olan büyüyü nasıl bozabilirim? Hemen anlatayım istersen.
Evet, lütfen.
Ama dilersen bunu bir sonraki videolarda anlatayım. Dedim yani turkuaz, fuşya, manolya, yeşil, ak, kara, kırmızı, hani hepsi ayrıldı.
Evet.
Bunun altında da ki bunların da çeşitleri var.
Sadece şey yapalım.
Hani aslan ağzı altında da ayrılıyor. Anladın mı? Onlar da hani böyle bölüm bölüm ayrılıyor. Bu soy ağacı gibi düşün. Daldan dala.
Abi biz sizin sanatınıza mani Kısaca anlatın isterseniz. Hani sırlar sizde kalsın.
İlla soracaksın değil mi?
Evet.
Hangisini anlatayım? Ben kısadan anlatayım.
Fuşya'yı anlatın mesela.
Fuşya.
Yani, evet, fuşya. En zoruydu değil mi fuşya?
Tabii tabii. Şimdi fuşya güzel bir renktir. Şimdi fuşya nedir? Öncelikle bunu anlamamız gerekiyor. Fuşya bir renktir. Ancak renk olduğu gibi bu tarz şeylerde de kullanılabilir. Anladın mı? Ayırma. Ayırma büyüsünden bahsedeyim. Yani ayırma dedim, fuşya altında olan. Fuşya birazcık böyle pembemsi tonlarına daha yakın bir renk olduğu için genelde böyle aile ya da bir ilişki arasında kullanılan şeylerde etkili oluyor. Anladın mı? Hani onlarda. Şimdi fuşyanın altında da ayrılıyor. Mesela anlaşma falan yapılıyor. Ondan sonra belirli bir yeri böyle lanetliyor. Anladın mı? Oraya basıyorlar. Onun dışında efendime söyleyeyim. Random değil. Siz bilmezsiniz. Ben açıklayamam onu burada şu an. Yasaklı. Anladın mı? Yasaklı. Bunu sadece sınırlı kişiler biliyor. Ben de dahil. Bunu açıklayamam size burada. Bunu yazıyorlar. Ve bu evli çiftlere nasıl anlatayım bunu? Mesela senle sevgilin. Size büyü yaptılar.
Bu fuşya rengi mi oluyor?
Evet. Fuşya renkli bir kağıda. Anladın mı? Bunu yazıyorlar. Ama bilmediğiniz ne Arapça, ne Latince, ne Farsça, ne İbranice, ne de Türkçe. Bilmediğiniz bir dilde.
Random mu atıyorlar abi? Random mu atıyorlar?
Yok. Suya böyle o kağıda atıyorlar. Biraz karıştırıp damıtma gibi böyle bir şey yapıyorlar. Anladın mı? Tam ayrıntıları vermiyorum. Kağıdı böyle atıyorlar. Bunun buharı falan çıkıyor.
Gel dersin gelmez, bu acı bitmez, çaresizim çaresiz.
Suya iyice şey oluyor. Onu içiriyorlar. Ayırmak isteyen eşlerden birine. 40 gün 40 gece,
Gün gelir arkasından koşarsın bekle dersin, bir kere dönüp bakmaz, çaresizim çaresiz.
yani 40 gün 40 gecenin sonunda bu iki kişi ayrılıyor.
Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder.